Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere araçlardaki iç hava sirkülasyon düğmesi hakkında bilinmesi gerekenleri anlatacağız. Pek çok araç kullanıcısı araçlarındaki iç hava sirkülasyon düğmesinin tam olarak ne işe yaradığını bilmiyor. Peki nedir bu düğme? Tam olarak ne işe yarar? Kullanırken nelere dikkat etmek gerekir? Bunları size sırayla anlatacağız. Uzun süre iç sirkülasyon sisteminin aktif olması durumunda yazında, kışında araç içinde buğu oluşumuna sebebiyet vermesinin yanında araç içi karbondioksit seviyesi artırarak uyku getirilebilir ve sürüş güvenliğini tehlikeye atabilir. Bu nedenle dijital sistem kullanan başta premium markalar olmak üzere birçok araç bu sistemin belirli bir süre sonra sonunda otomatik olarak devre dışı kalmasını sağlar. Ama manuel kullanılan sistemlerde kendiliğinden devre dışı kalmayacağından araç içinde devamlı bir buğulanma ve pis koku oluşur. Özellikle dolmuş ve minibüsçüler bu sistemi düzgün kullanamadıklarından araç içinde devamlı ön camı elleriyle silerler, sonra da klima bozuk diye şikayet ederler. Kışın özellikle yağışlı havalarda otobüslerde bu sistem efektif kullanılmadığından aracın camları buğulanır ve dışarısı da görülmez. Kışın buğulanan camlardaki buğuyu çözmenin en güzel yolu iç sirkülasyonu almadan klimayı çalıştırmaktır. Çünkü klimanın nem alma özelliği vardır. Yazın sıcak havada bir aracı soğutmanın en hızlı yolu ise camları birkaç santimetre aralıktan sonra klimayı en son hıza ve dereceye getirip iç sirkülasyonu almaktır. Daha sonra araç yeterince soğuduktan sonra camlar ve iç sirkülasyon kapatılır. Eğer sıcaklık aracın klimasını soğutabileceğinden fazla ise aralıklı olarak iç sirkülasyonu almak aracın daha hızlı ve çabuk soğumasını sağlayacaktır. Bu videomuzda bugünlük bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.